Değerli mensupları, saygıdeğer iş insanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Karaman MÜSİAD'ın düzenlemiş olduğu iftar programı vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan, bu bereketli sofrayı beraberce paylaşmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Her birinizi muhabbetle selamlıyorum. Tabii Lütfi Elvan Bakanımız sık gelemediğinden bahsetti. Ama artık hızlı treni var bu şehrin. Dolayısıyla daha sık Karaman'a gelebilir. Onda da büyük emeği var. Ben kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Bu şehre hızlı trenin kazandırılmasındaki emekleri için inşallah kendisini daha sık bu şehirde bütün Karamanlılar görmek istiyorlar. Evet, başı rahmet, ortası marifet, mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in tüm dünyaya huzur ve barış getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadet ve duaları katında makbul eylesin. Değerli kardeşlerim, biz biliyoruz ki MÜSİAD alışılmış sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi değildir. Sizler her zaman milletin menfaatini kendinizin menfaatinin önünde gördünüz. Yaşanan bütün zorluklarda, yirmi sekiz Şubat'ta, Gezi olaylarında, on yedi yirmi beş Aralık'ta, on beş Temmuz hain darbe girişiminde tereddütsüz bir şekilde devletin ve milletin yanında dimdik durdunuz. En önemlisi de hiçbir zaman devre göre eğilip bükülmediniz. Şüphesiz MÜSİAD bundan sonra da aynı onurlu ve kararlı duruşu sergilemeye devam edecek. Bizim bundan hiçbir şüphemiz yok. MÜSİAD bugün on iki bin aşkın üyesi, altmış bine yakın işletmesi ve bir milyon sekiz yüz bin kişiye sağladığı istihdamla Türkiye'nin en büyük sevi-, sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi konumunda. Tabii bu kadar büyük bir camia olunca sorumluluklar da elbette o denli büyük oluyor. Dünyanın ekonomik bunalımdan geçtiği bu süreçte yine sizlere, siz değerli MÜSİAD üyelerine büyük işler düşüyor. Ülkemizi yatırım, üretim, istihdam ve ihracat rotasında tutabilmenin yolu sizlerin özverisinden geçiyor. O yüzden diyorum ki sizlere dünyada yaşanan bu zorlu ekonomik süreçte de devletin ve milletin yanında durmak yaraşır. Açıkçası bunun böyle olacağını da zaten biliyoruz, biz sizlerden eminiz. Bu çerçevede MÜSİAD nezdinde ülkemize hizmet eden, her koşulda vatanının menfaati için çalışan bütün sivil toplum örgütlerine, iş insanlarına, müteşebbislerimize şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, dünyanın yaşadığı zorlukları hepimiz bütün ülkelerle beraber yakından takip ediyoruz. Maalesef pandeminin etkisinden sıyrılmaya başladığımız şu günlerde şimdi de Rusya-Ukrayna savaşının ekonomik, ekonomik yıkımlarıyla karşı karşıya kalmış bulunmaktayız. Emtia fiyatlarının geldiği noktayı en iyi sizler takip ediyorsunuz. Dünyada enerji fiyatları artıyor. Dolayısıyla taşıma maliyetleri de bir o kadar artıyor. Bilhassa bu hususlar özel sektörümüzü fazlasıyla zorluyor. Dünyanın hemen her ülkesinde kamu maliyesi alanında ciddi sıkıntılar var. Ülkelerin artan borç stokları rekor seviyelere ulaşmış durumda. Dünyanın her tarafında adeta bir yangın yeri var. İşte I M F daha yeni Dünya Ekonomik Görünümü raporunu yayımladı. Raporda küresel olarak iyileşmeye başlayan göstergelerin savaşla birlikte yeniden bozulduğundan bahsediliyor. Uluslararası Para Fonu bu raporda küresel büyüme projeksiyonunu aşağı yönlü bir şekilde revize etti. Daha da ilginç olanı aslında tüm ülkeler için büyüme rakamlarını aşağı yönlü revize etti. Peki bizim muhalefet hiç bunlardan bahsediyor mu? Tabii ki hayır. Diğer ülkeleri hiç anmadan sadece Türkiye'ye özgü bir durum varmış gibi konuşmaya devam ediyorlar. İşte bu yüzden ben buradan her ne kadar bu iftar sofrasında siyasete girmek istemesem de seslenmek istiyorum. Çünkü onlar Ramazan'da da siyasete devam ediyorlar. Yalan söylemeye devam ediyorlar. Bizim de onların cevaplarını vermemiz lazım. Ben diyorum ki lütfen biraz dürüst olun. İşinize gelen kısmı alıp işinize gelmeyenlerden bahsetmemek gerçekten hiçbir vicdana sığmaz. Bu kadar karamsarlık pompalamak art niyetten başka bir şey değil. Bakınız Sayın Kılıçdaroğlu dünden beri bir şov yapıyor. Diyor ki bu ülkede dört milyon abonenin elektriği, dört milyon hanenin elektriği kesik. Bu yüzden de ben elektrik paramı ödemedim. Benim de elektriklerim kesildi. Bugün Enerji Bakanımız bir açıklama yaptı. Bütün abone gruplarında elektriği kesik olan abone sayısı iki yüz yetmiş sekiz bin ve bu binde altıya tekabül ediyor. Değerli kardeşlerim, emin olun bunların içerisinde elbette Türlü sıkıntılarla elektrik parasını ödeyememiş olanlar vardır. Ama bunların büyük çoğunluğu yaylada, tatil beldesinde evini kapatıp giden abonelerden oluşuyor. Bu insanlar üç ay elektrik kullanıyor, daha sonra elektriğini kapatıp tekrar gelip elektriklerini açtırıyorlar. Şimdi dört milyon rakamı nerede? iki yüz yetmiş sekiz bin rakamı nerede? Ve biz değerli kardeşlerim, durumu olmayan fakir fukara, garip guraba elektrik parasını ödeyebilsin diye iki buçuk milyon haneye elektrik yardımı yapıyoruz. Ve şu anda konutlara verdiğimiz elektriği aşağı yukarı yüzde yetmiş sübvanse ediyoruz. Biz geçen sene hanelerde vatandaşlarımız elektriği daha uygun kullansınlar, gazı daha uygun kullansınlar diye yüz altmış milyar lira sübvanse ettik. Bu ne demek? Elektriğin maliyeti on liraysa biz vatandaşlarımıza üç liraya sattık. Dolayısıyla bizim burada hükümetimizin aldığı inisiyatif, garip kurabanın, fakir fukaranın yardımcı olabilelim diye aldığımız tedbirler herkesin malumu. İşte biz bunları yaptığımızda bize ne diyorlar? Diyorlar ki siz insanlara yardım edip onların oylarını satın almaya çalışıyorsunuz. Yıllarca insanlara kömür dağıttığımız için, makarna dağıttığımız için insanları bu muhalefet aşağılamadı mı? Siz makarnacısınız, kömürcüsünüz diyerek bize oy veren vatandaşlarımızı aşağılamadılar mı? Bunların ne dedikleri birbirini tutuyor, ne söyledikleri doğru. Dolayısıyla ben özellikle saf, temiz ve bu propagandalardan etkilenebilecek vatandaşlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Kesinlikle Kılıçdaroğlu'nun verdiği rakamlar doğru değildir. Hükümetimizin vatandaşımız ucuz elektrik kullansın, ucuz doğalgaz kullansın diye yaptıkları ortadadır. Yetmedi, bizim iki buçuk milyon haneye verdiğimiz elektrik desteği ortadadır. Dolayısıyla biz bu propagandalara kanmayacağız. Ve bunları söylüyoruz, şunun da altını çizmemiz gerekir. Biz elbette konjonktürün de farkındayız, sıkıntıların da farkındayız ve diyoruz ki bu sıkıntıların üzerinden gelecek olan da yine biziz, bizim vizyonumuzdur. Değerli kardeşlerim, Bakınız, ülkemiz şu anda kararlı bir şekilde üretim odaklı büyüme anlayışını takip ediyor. Milli teknoloji hamlesi ışığında yerli ve milli üretimi adeta baş tacı ediyoruz. Savunma sanayindeki başarılarımızı sanayinin geneline yaymak için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Bilhassa katma değerli, orta yüksek ve yüksek teknolojili üretime yönelik sürekli yeni atılımlar gerçekleştiriyoruz. İşte Türkiye'nin otomobili projesi TOGG biliyorsunuz son sürat devam ediyor. Gemlik'te yükselen fabrikayla birlikte elektrikli araçlarda öncü ülkelerden olma yolunda biz kararlılıkla ilerliyoruz. Elektrikli araçların en öncelikli altyapısı olan şarj istasyonlarına yönelik çağrımıza da çıktık. Şu anda başvurular devam ediyor. İlk etapta üç yüz milyon liralık destekle ülkemizin dört bir tarafında bin beş yüzden fazla yüksek hızlı şarj istasyonunun kurulmasını sağlayacağız. Tabii bundan niye bahsettim? Aslında bir noktaya değinmek için. Bugün Karaman'da çok güzel bir gezi gerçekleştirdik. Karaman Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikalarımızı ziyaret ettik. Karaman tarımıyla güçlü bir şehir. Buna bağlı olarak tarıma dayalı sanayisiyle güçlü bir şehir. Ama ben bugün Karaman'da bir fabrikamızı ziyaret ettim. Kendi olanaklarıyla, kendi tasarımıyla yüksek hızlı şarj e, istasyonları kendileri üretebiliyorlar. Bu ne demek? Hani biz Yozgat dediğimizde, Karaman dediğimizde ağız bükenler çıkıyor. Sanki bu şehirleri tahkir etmeye çalışanlar çıkıyor. Eğer bu şehrin potansiyelini görmek istiyorsanız buyurun Karaman'a gelin. Karaman Organize Sanayi Bölgesi'nde yüksek hızlı şarj istasyonu hem de yüzde ellinin üzerinde yerlilikle nasıl üretiliyor? Gelin görün. Ben gurur duydum. Sizler de gurur duyun. Değerli kardeşlerim, bizim hedeflerimiz büyük. Türkiye önümüzdeki dönemde Avrupa'nın elektrikli araç üretim üslerinden Allah'ın izniyle bir tanesi olacak. Bunu yapacak altyapıya da, insan kaynağına da, tecrübeye de sahibiz. Dünyada biliyorsunuz son dönemde sıfırdan kurulup kısa sürede bir milyar doların üzerinde değerlemeye ulaşan şirketler var ve bunlara startuplar deniyor.
Biz buna kendi ismimizi koyduk, Turcorn dedik. Özellikle teknoloji tabanlı işlere baktığımızda Türkiye'de Turcornların sayısının da nasıl giderek arttığını görüyoruz. Bu, bu startuplar niye önemli biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Çünkü aslında geleceğin ekonomisi burada yatıyor. Oyun sektöründe, yazılımda, yapay zekada, otonom araçlarda, dronlarda, metaverse'te milli teknoloji hamlesi vizyonuyla bu alanlarda ve daha birçok alanda e, zamanın ruhuna uygun esnek ve dinamik politikalar gerçekleştiriyoruz. Bu manada da bizim de startuplarımızın, Turcornlarımızın sayısı artmaya devam ediyor. Ve Türkiye'nin buradaki potansiyelinin nerelere varabileceğini biz bugünden görebiliyoruz. İşte Karaman'da da bu potansiyel var. İnşallah Karaman'da e, Teknoparkımızın e, büyütülmesiyle ilgili, daha işlevsel hale getirilmesiyle ilgili Karaman'ın taleplerini de bugün dinledik. İnşallah on milyon liralık bir bütçeyi biz Karaman'ın hizmetine sunacağız. Buradaki Teknoparkımızı da burada faaliyet gösteren bütün şirketlerimizin katma değer üreteceği bir hale getireceğiz. İnşallah ben inanıyorum önümüzdeki yıllarda Karaman'dan da Turcornlar çıkacak. Karaman'dan da yazılım yapan gençler milyar dolar değerlemeye ulaşacak. Karaman'ı dünyada bu alanlarda da en güzel şekilde temsil edecekler. Tabii aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Biz hizmet üretmeye çalışıyoruz. Biz bu şehre hizmet etmek için neler yapabiliriz? Bunun derdindeyiz. İşte bugün otuz üç milyon lira bütçeli otuz yedi projenin resmi açılışını gerçekleştirdik. Bunların tamamı Kalkınma Ajansı ve Bölge Kalkınma İdaresi vasıtasıyla desteklediğimiz tarımdan turizme kadar çok farklı alanlarda bu şehre hizmet edecek projeler. Yeni önümüzdeki dönemde yapacağımız projelerin imzalarını attık. Biz üreterek bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz. Ama muhalefete baktığımızda sadece laf üretiyorlar. Bugün yine anlattım. Değerli kardeşlerim, Sayın Kılıçdaroğlu elektrik gündemde olduğu için bunu anlatıyorum. Yakın zamanda Güneydoğu'ya bir ziyaret gerçekleştirdi. Ve burada dedi ki, burada Büyükşehir Belediyesi'ni Urfa'da bize verirseniz biz güneşten elektrik üretip çiftçilere bu elektriği bedava vereceğiz. Siz buna inandınız mı?
İnanmadınız. Çünkü şu anda İzmir Büyükşehir Belediyesi, Antalya Büyükşehir Belediyesi, Aydın Büyükşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi, Adana Büyükşehir Belediyesi zaten C H P'nin elinde değil mi? Buralar tarımıyla ünlenmiş, tarımı güçlü şehirler değil mi? Buralarda çiftçiler yok mu? Madem bedava elektrik vermeyi başarabiliyorsanız hadi gidin oralarda bedava elektrik verin. Bu işler böyle işkembeden sallamakla olmuyor değerli kardeşlerim. Dolayısıyla biz vatandaşlarımızın bu tür aldatmalara kanmalarını gerçekten istemiyoruz. Bu manada bu konuları da böyle ortamlarda da olsa dile getirmek mecburiyetinde kalıyoruz. Ama biz yapacaklarımızı, planlamalarımızı en güzel şekilde e, hal yoluna koyup çalışmaya devam ediyoruz. Ve Allah'ın izniyle yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı yeni politikalarımızla biz Türkiye'yi kalkındırmaya devam edeceğiz. Bunların etkilerini Karaman'da olduğu gibi Türkiye'nin her tarafında göreceğiz. Biraz önce bakanımızla konuştuk. Mersin'de bütün O S B'ler dolmuş. Yeni nereye O S B yapabiliriz? Bunun derdinde herkes. Karaman'da O S B dolmuş durumda. İkincisini yapmak için gayret gösteriyoruz. Çanakkale Köprüsü'nü açtık. Balıkesir'deki, Çanakkale'deki o bölgedeki bütün O S B'ler şu anda dolmuş durumda. Sanayici yatırım yapacak yer arıyor. İşte Allah'ın izniyle bu ivmeyle beraber biz Türkiye'yi hedeflerine ulaştıracağız. Ama buradaki en önemli yoldaşımızın sizler olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Sizler varsanız bizler bunları başarabiliriz. MÜSİAD ailesi yatırımlarına devam ederse, üretimine devam ederse, en doğru şekilde, en düzgün şekilde ticaretine devam ederse işte o zaman Türkiye hedeflerine varabiliriz diyoruz ve sözü çok uzattığımın farkındayım. Bu iftarın düzenlenmesinde emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Ramazanınızın mübarek olmasını diliyorum. Gelecek olan Ramazan bayramımıza Rabbimizin bizi ağız tadıyla ulaştırmasını kendisinden niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, sizi az daha sahnede misafir etmek isteriz. Günün anısına hediye takdimi için MÜSİAD Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Yetkin ve MÜSİAD Karaman Şube Başkanımız Sayın İbrahim Taşbaş'ı sahneye davet etmek istiyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a günün anısına hediye takdim edecekler.
Ayrıca Sayın Bakanım, Karaman Futbol Kulübü Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Süleyman Han Beyefendi'yi de sahneye davet etmek istiyorum. Karaman Futbol Kulübü'nün bir formasını size hediye etmek istiyorlar kendileri.
Köpek ne yaptı acaba?
Sayın Bakanım.
Kaçıncı
Üçüncü ligdeyiz. İsmail Forvet ligindeyim.
Allah, Allah.
Fazla
Öyle mi?
Annemle tanışmıştım.
Evet.
Böyle aç ortam.
Bu kadar iyi
Başkanım, başkanım bir de plaket.
Evet.
Sayın Bakanım.
Evet. Teşekkür ettim.
Sayın misafirlerimiz, iftar programımıza katılımlarınızdan dolayı MÜSİAD ailesi olarak teşekkürlerimizi sunarız. Programımızın ikinci kısmında basına kapalı olarak istişare toplantımız gerçekleştirilecektir. Arz ederim.